İşte Grafi iki bin tarafından hazırlanan son çizgi film. Rüyanın Günlüğü. Birbirinden renkli mekanlar ve birbirinden samimi karakterler. Ve tamamen Türk. Rüyanın Günlüğü. Adı da Türk, tadı da Türk. Hatta isimler de Türk. İşte Efe. İşte Selçuk. Ve işte Rüya. Ve bu da Leslie, Engin ve...
<laughs>
Pardon, böyle bir karakter yoktu bu çizgi filmde.
Ee, abi zaten ben araya kaynadım. Yani belki meşhur falan olurum diye <laughs> o bakımdan.
Nasıl yani?
Abi lütfen beni de oynatın bu çizgi filmde ya. Ne olur ben bir köşede kurdum gittim. Lütfen beni de meşhur edin.
Ya canım, olur mu öyle şey?
Olur tabii canım ya. Ha, ha, anladım. Şimdi bu çizgi film çocuklara böyle yararlı eğitici öğretici ya. Ondan almadınız beni bu çizgi filme. Ama istesem ben de eğitici öğretici olabilirim. Mesela koltuk altımdan müzik yapmayı öğretebilirim çocuklara. Bakın böyle. Zart zurt zart zurt.
Hayda, alın şunu arkadaşlar dışarı, alın alın alın.
Zart zurt zart zurt. Makaram sarı bağlarlı. Zart zurt durun götürmeyin beni. <laughs>
Ey Allah'ım ya.
Allah'ım ya Rabbim ya, nereden çıktı bu ya?
Ee, neyse ne diyorduk? Evet, Rüyanın Günlüğü.
Her hafta içi Rupi T V Network'te. Keşfetmeye devam et.
Selçuk ben sana dışarıda soracağım oğlum. Sen görürsün gününü.
Gelme ya.